Bugün yapımı çok basit çökertme kebabı yapıyoruz. Öncelikle şekil şukul yaparak size soğanı nasıl kestiğimi gösteriyorum ve Kaju da yardımcım. Yemek yapmanın şanındandır. Hem ağlarız hem oynarız. Yani bu şekilde yemek yapıyorum. Oğlum da kıymanın kokusunu aldı, bekliyor belki ona da veririm diye. Evet, başlıyoruz. iki yemek kaşığı yağ. Sonra da üstüne soğanları ve kıymamızı atıyoruz. iki yüz gram da kıyma kullandım. Kıyma ve soğanlar el ele verince iki tane de domates rendeleyip ya da kesebilirsiniz. İçine koyuyoruz. Ben kesiyorum. Burada da şekilli şukullu böyle tablacılar gibi yapmaya çalışıyorum. Şimdi bunlar pişiyor. Romantik bir insan olduğum için eşime domates kabuğundan gül yapıp gülü veriyorum. Ama eşim yani kokluyor ve yiyor.
Teşekkürler.
Lan kabuk.
Yağımızı kızdırdık, ona kötü şeyler söyledik. Şimdi de airfry'lık patatesimizi kızgın yağın içine atacağız. Burada tam minik ellerime uygun küçük bir rendemiz var. Bunda sarımsaklarımızı rendeliyoruz. Ve yoğurdumuzu sarımsağı birleştirip çırpıyoruz. Ben illaki bir şeyler anlatmayı unutmuşumdur. Bu yüzden açıklamalar kısmına bakarak tarifi deneyin. Olan patatesleri ayrı bir kabın içine alıp burada tuzluyorum ve karıştırıyorum. Bu şekilde çok daha güzel böyle her yerine karışmış oluyor. Sonrasında ilk önce patateslerimizi koyuyoruz tabağın alt kısmına. Sonrasında kocişim desteğe geliyor ve patateslerin üstüne yoğurdumuzu böyle döküyoruz. En üstüne de kıymalı harcımızı koyuyoruz. Üzerine başka şeyler de serpebilirsiniz, isteğe bağlı. Ben sevmediğim için koymadım. Burada da tadım testi mükemmel. Kesinlikle deneyin. Çok güzel oluyor. Hem de çok kolay. Kajun da anksiyetesi tuttu diye kapılar kapalı, işte onlarla uğraşıyor.